Kıymetli vekiller, günün sonuna yaklaştık ve uzun tartışmalar da oldu bugün. Konuşma başlığım az önce ifade edildiği gibi Girne Antik Limanı'nın son durumu ve turizmle alakalı. Ancak bugün Turizm Bakanı'nı mecliste göremedim ben. Sanırım gelmedi. Konuşma başlığım da açık ve netti. Bana da herhangi bir şekilde gelinip cevap verilemeyeceğiyle ilgili bilgi verilmedi. O yüzden açıkçası konuşmamı bugün itibariyle detaylı bir şekilde yapmayacağım. Bir sonraki meclis oturumunda daha detaylı bilgileri aldıktan sonra yapacağım. Çünkü şu anda Sayın Alişan Şan'dan da cevap vermesini beklemek Girne Limanı ile ilgili olarak yerinde olmaz diye düşünüyorum. Ancak bu kadarını ifade etmek zorundayım. O yüzden sözümü yine de aldım. Girne Antik Liman bugün dünyada Girne yazın, Kıbrıs yazın, Cyprus yazın. Nerede, hangi arama motorunda bakarsanız bakın, güney, kuzey fark etmez. Birincil karşınıza çıkaracak fotoğrafıdır Kıbrıs'ın. Adanın sadece kuzeyinin değil, Kıbrıs'ın birincil dünyaya açılan penceresidir ve bu kadar önemli tarihi ve kültürel mirasımızla ilgili bu kadar hoyratça davranılması, bu kadar şeffaflıktan uzak, hesap verilebilirlikten uzak davranılmasını başta Turizm Bakanlığı ama hükümet de tabii ki ve Başbakan da bundan sorumlu açısından çok üzüntü verici buluyorum. Bunu ifade etmek istiyorum. Bakınız, Kasım ayında çıkıldı Sayın Bakan ihaleye, biliyorsunuz. İhaleden önceki süreçle alakalı olarak yıllardır konuşuluyor Antik Liman'ın durumu. Etap etap projeler vardı. Oradaki binanın yapılması söz konusuydu, yapıldı. Mendirek'ten tutun da limanın genelinin aslında renove edilmesi uzun yıllardır konuşuluyor. Ve bu kadar tartışma konusu olan, bu kadar büyük ihtiyaç olan bir projeyle ilgili olarak ihale öncesinde kimsenin kimseye haber verildiği yok. Kimsenin bilgisi yok. Girnelilerin bilgisi yok, paydaşların bilgisi yok, konunun uzmanlarının bilgisi sınırlı, yasal çerçevenin dışında kalan kimsenin bilgisi yok. Bir ihale yapılıyor. Ondan sonra Sayın Bakan'a bunları sorduğumuzda ihaleden sonra herkesle konuştuğunu ve sürecin yolunda gideceğini söylüyor. Ama ihaleye çıkıldıktan sonra zaten artık proje belirlenmiş, teknik şartname belirlenmiş, her şey belirlenmiş. Ondan sonrasını elbette konuşabilirsiniz ve elbette ondan sonrasıyla ilgili bilgi vermeniz gerekiyordu. Ama ya öncesi, öncesinde bir karanlık, öncesinde bir bilgisizlik, yıllardır uyardığımız hassas bir konumuz ve günün sonunda hafta sonu biliyorsunuz son birkaç gündür çok ciddi endişeler, tartışmalar sosyal medyada özellikle ağırlıklı olarak gündemimize geldi. Girne Limanı ile ilgili zaten en büyük hataların başlangıcı ilgili dönemde bugünkü Başbakandı biliyorsunuz Turizm Bakanı aldı yetkiyi Girne Belediyesi'nden Turizm Bakanlığı'na aldı. Girne Limanı'nda o birçok sorumlu ama nihayetinde kimsenin sorumlu olmadığı bir yapıya bırakıldı. Kendine aslında bir yerde unutulmaya terk edildi liman. Girneliler limanın yolunu unuttu. Eskiden Lefkoşa'dan, <laughs> Mağusa'dan, Güzelyurt'tan insanlar hafta sonu limana gitmek, limanda gezmek için çoluğunu çocuğunu toplayıp limana gelirlerdi. Bir dönemin gençlerinin büyüdüğü yer, bir dönem hepimizin gençliğinde farklı yerlerde yaşasak bile aslında hayatımızın önemli bir kısmını geçirdiğimiz yer alındı, yetki karmaşasına kurban edildi ve ondan sonra da hiç böyle sorulmadan, gerekli özen kesinlikle gösterilmeden bir ihale süreci başlatıldı. Neden mi gerekli özen gösterilmedi diyorum? Çünkü ihale açıldı, sonuçlandı. Bir ay sonra elektrik projesinin eksik olduğu ortaya çıktı. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar önemli, bu kadar büyük bir proje, yıllardır konuşulan bir proje. Girne Antik Liman'dan bahsediyoruz. Dünyaya açılan yüzümüz fotoğraf. Yani her yerde baktığınızda Kıbrıs dendiğinde Cyprus, North Cyprus, Cyprus hiç fark etmez. Girne Limanı resmi var, kalenin resmi var. Hayır, elektrik projesi dahi yok. Tabii ki bunlar süreyi uzattı, esnafın mağduriyetleri arttı. Tekne sahipleri, oradaki esnaf, bölge halkı yaşayanlar, Girneliler, ada geneli derken en nihayetinde öyle bir süreç yaşadık ki insanlar birbirine düşürüldü. Zemin projenin ortaya konmasıyla birlikte bununla ilgili herkes kendi kişisel görüşünü haklı olarak söyledi. Bugün oldu, hala daha Turizm Bakanı'ndan bu konuyla ilgili bir açıklama yapılmadı. Aldığımız bilgileri de ben kendim gittim yerinde gördüm. Sosyal medya hesabımdan da paylaştım. Ahşap iskele deklerinin çürüdüler, çürüdüler. Bina renove ediliyor. O çürüyen deklerin projeye dahil olmadığını öğrendim hafta sonu. Sosyal medyadan paylaştım. Turizm Bakanı limana gitmiş bir gün sonra. Onu da belediye başkanımızın açıklamasından öğrendik. Tamam demişler. Bunları da bir şekilde dahil edeceğiz. Bugün dediğim gibi bu konuya çok detaya girmem mümkün değil. Çünkü bugün Girne Belediye Başkanımızın inisiyatifiyle uzmanlar, paydaşların toplanması yönünde bir girişim başlatıldı. Henüz konuyla ilgili detaylı bilgi alamadım. Bugünkü toplantının sonucunu öğrendiğimizde akıbetle ilgili halkımızı gerek bizler gerek belediye başkanımız elimizdeki bilgilerle elbette ki bilgilendireceğiz ama bu iş hak ettiği özenle yapılmadı. Bunun altını çizerek bir kez daha buradan ifade etmek isterim. Girne Limanı bu halde turizm Para yok diyoruz. Sabahtan beri neyi konuşuyoruz burada? İmzalanan protokolü, giderlerin azaltılmasını, gelirlerin artırılmasını değerlendiriyoruz. Kredilerden bahsediyoruz. Toplu iş sözleşmesine kadar gidildi. Bu nasıl bir gider tasarrufu yapılacaksa ya da gelir elde edilecekse anayasa tarafından korunan toplu iş sözleşmesi ve grev hakkına müdahale edilerek bununla ilgili bir izahat verilmemesine rağmen bunlar girdi Mali ve İktisadi İşbirliği protokolüne. Turizmle ilgili, bu ülkenin lokomotif sektörü dediğimiz turizmle ilgili olarak ne yapılıyor? Uçak seferlerinin sayısı artabildi mi? Hayır. Birkaç hafta önce Antalya'ya yanılmıyorsam uçak biletleri 10.000 TL'nin üstüne çıktı. Hafta sonu uçak biletleri. Turizm nasıl yapılacak? Ada ülkesisiniz. İnsanların gelmesi lazım buraya. Uçak yok. Uçak varsa da öyle fahiş fiyatlara ki size gelene kadar Akdeniz'de birçok gidilebilecek destinasyon var. Buraları elbette insanlar tercih ediyor. Girne en kritik zamanda, yaz sezonu açıldı. En kritik zamanda Girne yarım, Girne eksik çünkü liman yok. Kaleye giriş var belki ama yani o bölgeye girmeniz çok mümkün değil. Tur operatörleri, Jale Hanım biliyor musunuz? Girne'yi çıkardılar artık birçoğu. Bu ay tur operatörleri Girne'ye getirmiyorlar otobüsü. Niçin? Çünkü liman olmadığında, o bölgede gezilemediğinde bir anlamı yok. Farklı bölgelerine gidiyorlar yurdumuzun, gidilsin o bölgelerine de yurdumuzun elbette farklı bölgelerine. Ama Girne ne olacak? Girne'ye turist gelmediğinde sadece Girne limanındaki esnaf değil, çarşıdaki esnaf, Girne'nin geneli de bundan olumsuz etkileniyor. Esnaf satış yapamıyor. Hayat zaten durmuş. Dediğim gibi Girne aylardır yarım, Girne aylardır eksik. Ülke turizmiyle ilgilenen yok. Zaten Turizm Bakanı da etrafta yok. Gelir artırıcı önlemlerden bahsediyorsunuz Sayın Bakan. Bu sizin konunuz ve gider önleyici. Baktığımızda yapılanlara ve yapılma niyetinde olunanlara zaten giderleri azaltmaktan kasıt insanımızın cebine giden parayı azaltmak. Yaptığınız uygulamalar şu anda insanların kazançlarını azaltıyor. Ve bir şekilde siz bunu eğer ne güzel giderlerimizi azalttık diye yorumluyorsanız günün sonunda bu gelecek ve herkesin cebine, yaşam standardına, yani bugün etkilenmediğini zannedenlerin bile gelecek ve çok olumsuz bir şekilde etkileyecek. Zaten halihazırda dar gelirli ekonomik sıkıntı içerisinde olanlar, dezavantajlı kesimler ağır bir şekilde ekonomik krizi yaşıyorlar. Bu ülkede para yok mu? Bu ülkede para var. Bu ülkede para var ve bu ülkede çok ciddi kontrolsüz bir para var. Ne yapıyor hükümet bununla ilgili olarak?
Aylardır uyarıyoruz. Hiçbir şey yapmıyor. Bu ülkede şu anda ciddi bir gayrimenkul piyasası var. Ayrı bir tartışma konusudur ve onu da konuşmamız gerekir bu mecliste. Çok kısa bir süre içerisinde konuşuyoruz komite toplantılarında ama bugünkü konuşma konum değil diye girmeyeceğim. Yani daha ne kadar taşınmaz mal yapılıp satılmalı? Bu kadar taşınmaz mal yapılıp satılmaya devam ettikçe gelecek olan nüfus hastasıyla, çocuğuyla, okuluyla, hastanesiyle ihtiyaçları olacak olan bir nüfus olacak. Elbette gelecek olan insandır. Bunun altından nasıl kalkacağız? Bunlar başka önemli tartışma konuları. Ama hali hazırda yapılan, satılan ve bize birçok da aslında yük getiren devlet olarak. Okuldan hastaneye, çevre kirliliğine, arıtmadaki sıkıntılara, denizlerimizdeki potansiyel ilerideki kirliliğe kadar bir sürü yük getiriyor bu ekstra nüfus, yapılan ve satılan mallar. Bunlardan bile vergi alamıyorsunuz. Bunlardan bile aylardır uyarıyoruz. Ben kendim de aylardır bu meclis kürsüsünden uyarıyorum. Ziya Bey bugün burada değil. Kayıt dışındaki herkes bu ülkede para kazanıyor. Kayıt içindekilerden de Maliye Bakanı vergi artırımına gidiyor. Emlakçılar avukatlık yapıyor. Tasdik memurları noterim deyip avukatlık yapıyor. O devir kapandı. Şimdi dışarıdan gelen turist vizesiyle bu ülkede bulunanlar hem emlakçılık yapıyor, hem inşaat yapıyor, hem avukatlık yapıyor. Yurttaş değil. Çalışma izni yok. Sistemin içerisinde değil. %10-16 komisyonlar. Avukat gibi İçişleri Bakanı bir kat yukarıya çıksın, kendi bakanlığında da baksın. Avukat gibi gelip müracaatları yapmak, emlakçı gibi kayıtlı olmamasına rağmen ciddi komisyonlar almak ve bunları pazarlamak ve günün sonunda bu paralar piyasada dönüyor. Gidin Girne Tapu'ya bakın. Yer yok, sıra yok. Girne Tapu'nun ve tapunun genel durumu da ayrı bir tartışma konusudur. Ciddi miktarda paralar ödeniyor, alımlar yapılıyor, satılıyor. Rusya-Ukrayna savaşından sonra ciddi sayıda Rusya'dan ve Ukrayna'dan örneğin gelenler var bu ülkeye. Siz kasaya tek kuruş alıp koyamıyorsunuz. Belirli noktalarda vergileri %3'ten 6'ya 12'ye yükselttiniz diye biraz daha ekstra para geldi diye zannediyorsunuz ki olan paradan alıyorsunuz. Hayır, devede kulak bile değil. Ciddi ve haksız ve rekabet koşullarını darmadağın eden bir zenginleşme var bu ülkede.
Kayıtlı vergisini ödeyen insanın zenginleşmesi değil bu. Ya geçici olarak insanımız malını satıyor şu anda, 3-5 yılını belki güvence altına alabiliyor. Onun belki bir göreceli zenginleşmesi var ama yarınımızın o bir günümüzün ne olacağı belli değil. Bir yerlerde bazı belki restoranlar, bazı yerler, ola hepsi değil, belki çalışıyor, bir miktar iyi para kazanıyor ama onun dışında maliyenin kasasına bir şey girmiyor Sayın Bakan. Kontrol edin, çok kontrolsüz bıraktınız bu alanları. Avukatınıza güvenmiyorsunuz, kayıtlı emlakçınıza güvenmiyorsunuz, kayıtlı müteahhitinize güvenmiyorsunuz. Ve dışarıdan gelen bu işi buralar onlarınmış gibi davranan, cebinde 30 günlük, 60 günlük, 90 günlük turist vizesiyle gelen insanların vasıtasıyla yapılmasına göz yumuyorsunuz. Ve yarın öbür gün sıkıntı olursa yokturlar da burada. Avukat bir hata yaparsa Barolar Birliği var, etik kurulu var, mahkemeleri var, bedelini öder. Emlakçı bir hata yaparsa yasasındaki eksikliklere rağmen, ki onu da düzelteceğiz ümit ediyorum bu yazda, onun da bir bedeli var, öder. Müteahhit aynı şekilde. Diğerleri mağduriyetler olduğunda kim ödeyecek bunların bedelini? O da yok. Yarın öbür gün 2003-2004 sonrası yaşadığımız patlamadaki mağduriyetlerin benzerini yaşarsak kimse şaşırmasın. Sözlerimin sonuna gelirken şu bilgiyi de vermek istedim. Benim de kanaatim bugün onaya değil de bilgiye sunmuş olduğunuz Mali ve İktisadi İşbirliği Protokolü'nün bu meclisin genel kurulunda oylanması gerektiği yönündeydi. Sayın Ürün Solyalı da Sayın Devrim Barçın da yanılmıyorsam bunu gündeme getirdi. Sayın Ürün Solyalı geçmişte de gündeme getirildiğini ve bununla ilgili bir daha cevap alınamadığını ifade etti. Ben vekalet bende olduğu geçtiğimiz aylardaki günlerden birinde savcılıktan bu konuyla ilgili bilgi istemiştim. Bugün temasa geçtim. Kısa bir süre içerisinde ilgili cevabın verileceği bilgisini aldım. Bunu da Meclis Başkan Yardımcısı olarak buradan vekillerimiz sorduğu için ifade etmek isterim ve sözlerimi sonlandırmadan önce şu tavsiyede bulunmak istiyorum. Bakanlar Kurulu'na, Başbakan'a ve Meclis Başkanı'na giderleri azaltmak önce sizin tavrınız, duruşunuzla alakalı olur. Devletin malını kendi malınız gibi değil, emanet mal olarak kullanacaksınız. Bunun gereğini yapacaksınız.
Artık öyle bir noktaya gelinildi bu ülkedeki devlet kaynakları babadan miras gibi algılanıyor. Utanıyoruz artık sokakta biz bazen sizin heyetlerinizle karşılaştığımızda. Zaten uzun zamandır bir tuhaf uygulama yapıldı ve hiçbir şeye cevap vermezseniz de buna cevap vermenizi isterim Sayın Maliye Bakanı. Çünkü bana verilen bilgi bir şekilde Maliye Bakanlığı'nın da imzası ya da onayıyla olduğu yönündedir. Değilse de değildir, izahat verin. Yeni usul özellikle son bir yıldadır arttı. Makam araçlarında makam plakası yok. Yok, 001 yok mesela. Sene 571 var. Başbakanın 002 yok. Kendi 500'lü 700'lü numarası var. Herkes makam aracına bir sivil plaka taktı. Nedir arkadaşlar yaptığınız diyoruz. Makam sahibisiniz. İşinizle, makamınızla ilgili bir şey yapacakken en doğal hakkınızdır ve kullanabilirsiniz ve tabii ki kullanmalısınız makam aracınızı. Yok diyorlar. Yani işte halk bazen tepki gösteriyor. Halk tepki gösterdiğine göre daha az kullanalım, işimizin dışında kullanmayalım diye bir reaksiyon göstereceğinize gösterilecek reaksiyon çıkaralım, makam plakasını ve sivil plaka mı takalım olmalıdır yahu? Olacak iş midir bu? Yüce devlet, yüce meclis derken siz kendi makamınızın gereğini dahi yerine getirmeyeceksiniz. Seçim saati halinde girdik, sonra seçim yasakları devreye girdik. Öncesinde de böyleydi, şimdi de böyle. Bakıyoruz, iktidar partileri seçim gezilerinde başbakanın, meclis başkanının, bazı bakanların makam araçları altında plakalar sivil. Arkadaşlar buradan bu son hatırlatmayı yaparak ineceğim kürsüden. Dinlenir mi dinlenmez mi bilmem ama ben vazifemi yapıyorum. Halkımıza da oy kullanırken hep bunları da aklının ucunda bulundurmasını tavsiye ediyorum, rica ediyorum onlardan. Bakınız seçim ve halk oylaması yasasının 81. maddesi ne diyor? Halk oylaması ve seçimin başlangıç tarihinden seçim veya halk oylaması sonuçları ilan edilinceye kadar olan süre içinde, yani şimdi, yani dün, yani yarın, yani tam da içinde olduğumuz bu dönem, Cumhurbaşkanı, Başbakan ve bakanlarla milletvekilleri yurt içinde yapacakları gezileri makam arabaları ve resmi hizmet araçlarıyla yapamazlar. Sayın Bakan, bu meclisteki rehalara bile sivil plaka takılıyor. Halk oylaması ve seçimin başlangıç tarihinden seçim veya halk oylaması sonuçları ilan edilinceye kadar olan süre içinde Cumhurbaşkanı, Başbakan ve bakanlarla milletvekilleri yurt içinde yapacakları gezileri makam arabaları ve resmi hizmet araçlarıyla yapamazlar. Bugün üzgünüm partinizin de mensupları, Ve başbakanınız da ve meclis başkanınız da görüyoruz. Ülke küçük, gözümüzle görüyoruz. Seçim gezilerinde devletin imkanlarını kullanıyorlar, devletin makam araçlarını kullanıyorlar. Makam aracının plakasını değiştirmek, makam aracının makam niteliğini değiştirmez. Zaten ilk önce bu sivil plaka işinden vazgeçin. Onu hassaten tavsiye de ederim, rica ederim sizden. Ama bu uygulama olsa bile onların makam aracı olduğu gerçeğini değiştirmez. Bir zahmet benzininizi koyacaksınız kendi aracınıza. Bizim yaptığımız gibi elbette en doğal hakkınızdır. Seçim geliyor. Bir vekilde 50 vekilde fark etmez. Her parti kazanmak için bu mücadeleye girmiştir. Ona diyeceğim yoktur. Gideceksiniz köy gezilerinizi, kasaba gezilerinizi ne yapacaksanız araçlarınızla, kendi imkanlarınızla yapacaksınız. Devletin imkanlarını kullanmayacaksanız siz de Maliye Bakanlığı'ndan o kullanılan araçların işte bakımlarıydı, akaryakıtlarıydı, mazotlarıydı ödemeyeceksiniz Sayın Bakan.
Ekstra benzin paralarıydı.
O benzin paralarını ödemeyeceksiniz. Halkın kaynağıyla seçim gezisi atılmaz. Yasaya göre de yapılmaz. Etik duruşla da yapılmaz. Söyleyeceklerim bu kadardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.